Bu akşam güzel bir maçtı.
Evet.
Aynen. Dostluk kazandı.
Kesinlikle öyle ama gerideydiniz Emirkan. Sonra sen oyuna daha sonradan takviye olarak maçı geriden kopardınız. Maç hakkında görüşlerini alalım senin Emirkan.
Ya ben liglerde de oynadığım için yani kendim hazırım ve kondisyonum da iyi olduğu için arkadaşlarımla maçı kazandırdım. Takım oyunu oynayarak iyi işler başardık.
Zaten belli yani bir profesyonel oynadığın için.
Messi gibi ya.
Önde olduğunuz maçı nasıl yenildiniz? Sence en büyük etken neydi bu maçın yenilmenizin tek sebebi?
Elimden geleni yaptım. Gol attım bir tane. Ama bence en önemli etken arkadaşım Kaan'dı. O gelene kadar 2-0 öndeydik ama geldikten sonra çok değişti. Hem bir kişi eşitlenmiş oldular hem de çok iyi oynuyor kendisi. Ben golümü attım. Kaçırdığım da oldu ama iyi maçtı.
Yani gerçekten ikili dostluk bir maçı oldu. İki yüzler de çok güldü. Yenilseniz de çok güldünüz. Ama sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Emirkan sen geleceğin parlak forvetlerindensin.
Maçı adını seçiliyor.
Teşekkür ederim.
Bu başarının da devamını dilerim kardeşim.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.